Better be here.
If he ain't, at least
Herkese selam reisler. Left dört Dead'da Allah kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu mermileri çok harcamayacağım reis. Burada bana lazım olacaktır. C S G O'da da aynısı söyleniyor yalnız. Onda da eğilirsek daha iyi vuruşlar yapacağımız söyleniyor. Bunda da aynısı. C S G O'da bu durum değişti mi? Her türlü daha iyi vurabiliyor muyuz rakipleri? Bilen varsa bir yazsın, belki yakında C S G O videosu da atabilirim. Kanalda bak, burada düşmanları öldürürken ben bilgi de vereyim. Kanalda her türlü oyunun indie, korku, ultra oyunlarında videoları olacak. Beni düşürdü ama kendisi öldü. Eyvallah Luis. Bir yerde Smoker olduğu söyleniyor. Arkadan gelenler varmış. Bunlar buradan mı geliyor? Ne oluyor be? Orada bir tane düşman var. Tek atabilir miyim? Attım. Ama bir tane daha ateşledim. Normalde yapmayacağım şey ölmemiş. Öl artık. Buradan devam ediyoruz. Şu anda benim ağrı kesici ihtiyacım yok. Hop. Ne oluyor? Üzerime koşun birader. Aynen oradan gideceğiz. Birisi beni aldı. Yardım edin.
You ain't gonna fall. I got you. Quit blubbering.
Watch out!
Get back up here.
Thanks. I owe you.
Adam bizi aşağı çekti yalnız ya. Geliyorlar. Geldi. Bu silahı kullanmayacağız. Bu silah değil. Çekilin beyler, ben gideyim. Nihayet bir tane smoker'ı aldım. Bu merdivenden çıkacağız galiba. Buradan nereye? Bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika. Ya ne yapıyorsun? Oğlum şu merdivenden... Bu merdiven bugundan nefret ediyorum ya. Gerçekten sinir bozucu.
Hey guys, I think we're almost there.
Çatıya geldim ben. Helikopter burada. Sanırım dayanmamız lazım. Dayanabildiğimiz kadar. Bildiğim kadarıyla. Bir şeyler yapacağız.
I'm reloading.
Ne yapacağız bilmiyorum. Herkes yakın olsun. Herkesi buradan sağ salim çıkartacağım. Kimse ölmeyecek. Normalde bu oyun single oynanmaz, bunu biliyorum. Senaryo modu olduğu için de tek takılmak istedim ben. Ama ikinci oyun için bunu söylemem. Eğer birileri gelirse yanıma onlarla beraber oynarız. Ne oluyor? Gelen var, geldi.
Nereye sen nereye sen nereye?
Reloading.
Allah ne oluyor lan? Tuhaf bir durumun içine düştük. Koruyun birbirinizi.
Reloading.
Aşağı gideceğiz aşağı.
Way back.
Şuraya basalım. Burayı açabiliyor muyuz? Hayır. Burada bir tane telsiz falan vardı. Galiba aynen burada. Telsize cevap ver. Verelim. Verdik galiba telsize. Herkes alabildiği kadar ilk yardım alsın. Bunlara bayağı bir ihtiyacımız olacak. Telsize cevap verdik mi biz? Galiba verdik. E ne olacak? Kurtarma ekibini çağır. Nereden? Zombi sürüsü geliyor. Dikkat beyler. Bundan sonrası action olacak.
Okay, guys, help's on the way.
Kendinizi savunun. Eyvallah. Geliyorlar. Nereden gelecekler? Oo, benim tarafımdan gelen var. Herkes her şey hazırlıklı olsun. Lan bırak beni. Ya Allah Allah, bu nedir? Smoker gidip bana geliyor. Bu dalgadan kurtulursak zaten başka bir şeyden yemeyiz. Oo, ne oluyor be, ne oluyor be, ne oluyor? Beyler kaçın. Aman. Kafası gitti. Bir yerde boomer var diyor. Devam edin. Buraya gelin beyler. Burada bekleyeceğiz. Helikopter buraya inecek galiba. Değil mi? Aynen.
Hell, I don't.
Eyvallah.
Reloading!
Tarayın tarayın. Aman. Yer sarsılıyor. Oo. Kaç kaç kaç.
I'm reloading.
Bu ne arkadaş? Adama sıktık ölmedi ya. Yakın durun.
Lan bir gidin şuradan ya. Uzaktan gelenler var. Sıkın lan sıkın, öleceğim öleceğim öleceğim. Geliyor. Lan bir gidin şuradan be. Sadece bıçak. Aman dikkat.
Boy, maybe you can heal. God damn it, quit fussing and let me heal you.
Tamam, iyileştirin. Mermi almaya gideceğim.
<sighs> Thanks.
Eyvallah.
Thanks a lot.
Yeah, I'm pretty awesome.
Ne olur ne olmaz. Tank mı nerede? Gördüm ha. Kaçın lan kaçın. Oha. Bu nasıl bir şey be?
Guys, the helicopter's here.
Adam aldattı beni resmen.
Let's go!
Ne zaman gelecek bu helikopter? İn artık. Lanet olsun, in artık in. Saldırı geliyor. Bu son saldırı olmalı. Aşağıdan. Geldi. Bundan kurtulan. Kaç kaç. Bu nasıl bir şey ya? Bunlarla başa çıkamayız. Orada bir tane boomer bizi bekliyor. Ha, patlayan var ya o arkadaş. Kendini imha eden. Bu nasıl bir şeydi böyle ya? Savaşabilirdik evet. Ama bunların ardı arkası kesilmeyecekti belki de. O yüzden en iyi kurtuluş kaçmaktır. Savaşamayacaksan kaçacaksın. Kayıp vermeden galiba bitirdik bu bölümü.
Oh be. Rahatladım ya. Sağ kalanlar kimler? Zoe kaçtı. En son biri görmüştüm. O binmişti. Sağ kalanlar hepimiz sağ kaldık. Gayet iyiyiz. İstatistikler önemli değil. Bunları geçeceğim. Şimdi bizi kaza seyri bekliyor. Yine Zoe olarak oynayacağız. Hadi devam edelim. Bu sadece iki chapter sürüyor. O da çok uzun sürmeyecektir büyük ihtimal. Bunu dokuz dakikada bitiren onu daha hızlı bitirir bence.
Is that how helicopters are supposed to land? Uh-uh. That's what I thought.
Well, I guess we're walking.
Barricade, big ass gun. Anybody got any ideas?
Havan topunu ateşle. Pekala.
I'm gonna take this rifle.
Gelsinler.
Here they come!
Bekleyeceğiz biraz. Yürüyün lan şuradan. Tamamdır, devam edelim.
Reloading!
Bir yerde smoker mı var? Teşekkürler. Daha gelenler var. Geriye. Gelme. Nereye gidiyorsun sen ya?
Reloading.
Reloading!
Reloading!
Hunter'a bak. bir iki üç. Geliyor.
Come on, this fight ain't over.
Son anda. Son anda. Teşekkürler.
Reloading!
Ekip işi bu demekti.
Hang on, let me fix you up.
Teşekkürler.
Thanks.
Adamsınız ekip. Az kaldı.
Ha.
Az kaldı.
Really?
Geçeceğiz.
Thanks.
Burada neler varmış? Alabileceğimiz bir şey varsa kesinlikle almalıyız. Boomer varmış bir yerde.
I'm reloading.
Bir başarım kazandım. O büyük abiye dikkat etmemiz lazım. Ona saklayacağım bu silahı. Kalan mermiler artık o demir zırhlı arkadaşa kalacak. Oraya nasıl geçeceğiz?
Reloading.
Buradan sağ salim çıkarız.
Reloading.
Kendi zombilerini de öldürttüm ona. Bir başarım daha.
Hold on, let me patch you up.
Güzeliz ya. Güzel gidiyoruz.
Ah. Thanks.
Gayet güzel gidiyoruz.
I owe ya.
Burada bir şey yok. Burada bir şey var mı?
Safe house, let's go!
Sığınak nihayet.
Crap. Hunter.
Get in here!
Sweet!
Nihayet ya. Bu nasıl bir şeydi böyle? İlk önce silahları değiştirelim. Ne var? Aynısından var ama neyse, önemli değil. Başladık. Mermilere dikkat etmemiz lazım. Nereye geliyorsun kardeş? Öyle bir şey yok.
I'm reloading.
Şurada bir tane dostumuz var. İşini bitirdik. Burada bir şey var mı başka? Bir tane zombi de burada var. Burada da bir tane zombi varmış. Şurada bir tane zombi görüyorum. Onun da işi bitti. Gelenler var. İşleri tamam. Devam edebiliriz. Ne oluyor be? Arkadan gelenler var. Gel bakalım gel. Ne oluyor ya? Hunter mı?
Reloading.
Arkada bir şeyimiz yok. Büyük ihtimal arkadan gitmeyeceğiz ama şuralara bir bakalım. Gözden kaçırdığımız bir zombi olmasın bence. Eyvallah. Şu an öldürebildiğim kadar zombi öldürmek istiyorum.
Reloading!
Orada bir tane bomber var. Orada bir patlatalım. Kimseye gelmesin. Şunu bir alalım. Belki cadı yakabiliriz. Ne oluyor? Bir geçeyim izin ver.
Good shot.
Smoker varmış. Smoker'ın işi tamam.
I got a pipe bomb over here.
Bir tane patlayıcı varmış. Onun da işini bitirdik. Şurada bir tane dostumuz var. Onu da hallettim. Şurada bir tane daha var ama ona tam gaz böyle girişeceğim. Başka var mı? Yok. Bu kapı nereye gidiyor? Selam.
Careful. Around here.
Ne oluyor lan? Hunter yine bana geldi. Lütfen bana gelme artık.
I'm reloading.
Dikkatli olun. Bir yerde Boomer varmış. Frankis ne yaptın Frankis? Şöyle bir geberin. Gelme. Boomer var. Aman benim üzerime kustu yapma be. Günah keçisi miyim abi? Ben anlamadım ki. Neyse beni koruyun. Başka şansınız yok. Ya ama bir sen eksiktin ha. Çok şey kullanamıyorum. Dirsekle ya da bir silahın şeyiyle vurmaya çalışıyorum. Dipçiyle. Başka şansım yok. Ya aralarında kalacağım, öleceğim. Ya da böyle bir şekilde öldüreceğiz. Ki böyle öldürmek daha güzel bence. Daha iyi hissettiriyor. Ben gidiyorum ikinci kez.
Look over here.
Go ahead and take this.
Here, I saved this for you.
Ah.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Burada bir şey var mı? Buradan gitsek. Buradan bir şey yokmuş. Gelmeyin beyler, bir geçeyim. Bir geçeyim mi? Ağrı kesici mi varmış, görmedim.
Smoker!
Ama yeter. Onu sadece bir kere yaparsın. Sadece onu bir kere yaptırırlar. Bir daha asla olmaz. Hayırdır.
I'm reloading.
Şu kapıyı bir açalım. Burada bir şey yokmuş. Burası temiz.
Arkamı keşke korusanız.
Reloading.
Alama getirmeyin. Ne oluyor be? Güzel, onu hallettik. Smoker.
Reloading.
Şu boomer'ı bir alalım. Başımıza bela olmadan.
Reloading. Reloading. Reloading.
Burası şu anda yanıyor.
Ha.
Hiçbir şey yok. Boşa gelmeyin. Alabileceğimiz ya da lootlayabileceğimiz hiçbir şey yok. Buralara girmeyeceğim. Zaten giremiyoruz. Bu neymiş?
Weapons over here.
Yeni bir silah.
I'll try this rifle.
Alırım. Yine ortalık karıştı. Bazen arkama geçenler. Kurtardım. Gelme, gelme üstüme. Oğlum bir gidin be. Vallahi bir gidin. Başka yok.
It's slimy.
Ya yine mi ben? Sürekli ben, sürekli ben.
Oğlum bir gidin be. Tüm hepsi bana geliyor yalnız ya. Öleceğim.
Come on, let me heal you up.
Teşekkürler ama gelenler var.
Hey, man, that's not cool.
<sighs> Thanks.
You're welcome.
Bence artık gidelim ya. Burası bayağı uzun sürdü.
Thanks for saving the planet, recyclers.
Buradan değil.
Mission accomplished. Nice shot.
Oraya biz nasıl çıkabiliriz? Burada bir şey yoktu en son. Burada da bir şey yok.
Smoker! No! No!
Bir yürü git. Boomer.
Let's go through the truck yard.
Burada ne varmış? Jeneratörü çalıştır. Pekala.
Powering it up. This.
Başlatıyorum.
Powering it up. This'll just take a second.
I said I'm ready.
Come on, generator.
Dikkatli olun.
Come on.
I say we just do it.
Get ready!
Bunlardan kurtulduktan sonra gideceğiz. Bunlardan kurtulursak zaten bir sıkıntımız yok ya. Tarayabildiğinizi tarayın. Sağ kimseyi bırakmayın. Hadi beyler. Git lan başım. Oğlum bir rahat bırak. Gelen var. Her yerden geliyorlar.
Ne oluyor be? Neden bir de gidiyor bunların hepsi? Şey mi, boomer mı kustu? Biz fark etmeden. Hala gelen var. Bırak lan. Teşekkürler. Hala geliyorlar ya. Bu nasıl bir akım be? Şimdi ne yapacağız? O nedir? Bu yer neden sarsılıyor?
I'm reloading.
Bitirdik işini.
Come on, let's do it.
Ready. Let's do it.
Tekrar yukarı çıkmamız lazım galiba. Son saldırı galiba. Dikkatli olun. Beni bir bırak ya. Gelenler var. Gelin lan.
Reloading.
Hunter ne yapıyorsun orada ya? Smoker. Gayet harikayız. Çekilin şuradan bir ya.
Reloading.
Don't shoot me! Someone needs to restart the generator! Don't move, I'm healing you. Let's do it.
Ama izin ver de jeneratörü yeniden çalıştırayım. İzin ver. Başlatıyorum. Bana gel bana.
Oha. Ay kimse ölümüne izin veremem.
No! I'm down!
Son anda ya. Bu nasıl bir şey? Beni kaldırın.
I'm fine.
Up we go. I said I'm ready.
I knew you wouldn't leave me.
Teşekkürler.
Lift now! Get in the goddamn truck!
Ha.
Gidelim ya. Bu nasıl bir şey?